<laughs> Kim lan bu? Faruk ne yapıyorsun? Ters çevirdin oğlum gemiyi. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber Whatever Floats Your Boat'tu galiba. Oyunun ismi. Oh. Evet, direkt bu oyuna başladık.
Öldüm.
Aksiyonla başladık. Şu an bu ölen kişi galiba Faruk. Aa, silah milah var.
Aynen.
Güzel abi. O hemen öldürebiliyoruz lan, güzel. Allah, ben de mi öldüm? Evet, öldüm. yüz can var. yüz candan sıfır. Biraz amacı anlamak gerekecek. Bu arada takım kurabiliyorsak hemen takım kuralım. Load bot, save bot. Oo, oyun. Aa, direkt baş öldükten sonra Faruk sen ne seçtin şu an?
Ne? Bir dakika, bir aynı yere geçelim aynen.
Tekrardan neye bastın? I J K, I J K.
I'ya geçtim ben.
Evet evet fark ettim botları kaydedilebildiğini.
Kaydediyor, kaydediliyor.
Fakat
Hemen geliyorlar işte yapıp.
e nasıl şey yaptın? E, bu arada bak create team deyince Faruk bu arada Team Pink Goat diye bir şey geldi. Görüyor musun? Girmek isteyen girebilir. Evet, sürü gibiyiz oyunda gerçekten. <laughs> Evet. Menü. Allah, menü niye dedim ben?
Ya.
Faruk sen neredeydin? Dur. M'de doğarsan hemen geliyorum. Çok yakınım. Çok yakınım. Şu sendin galiba. Ay oha. Ne oldu lan? Faruk?
Ne?
Ne oldu?
Buga soktular, buraya ışınlandı.
He, otomatikman tekrardan şey oluyor yani. Oha, herkes yüklenince şey oluyor. Bu arada Faruk onları nasıl koyabiliyorsun? Bana en azından söyle de ben daha of.
Sola sola gel, sola gel, bir menü açılıyor.
E tamam. Wood, Armor, Interactive, Wood diye bir şey var burada.
Sen de koy da yardım et yapmaya.
Ha, gördüm, tamam.
Toptan böyle koy yani. Sadece hayatta kalalım, amacı olsun.
Aa, e, koyuyorum. Niye takmıyor?
Belki benim botum diyor olabilir ama.
Evet galiba öyle. O yüzden ben kendi şeyimi koyacağım senin yanına.
Ama dur gel gel, savaş başlıyor çabuk.
Allah. Allah cezanı vermeye.
Şöyle bir de şöyle yapalım. Aa başladı.
Abi gerçekten Allah Allah Allah. Faruk.
Gemi de gemi değil.
Oğlum bu ne?
Allah öldük hepimiz. Davini. Ya abi ciddi misiniz ama ya? Yapmayın şunu. Davinis.
Sakın bana şey yapmayın lan. Oğlum takım kurmamız lazım.
Bak küçük patates bana sıkıyor, öldü. Tamam o öldü.
Öldü, evet öldü. Tamam güzel.
Yapacak bir şey yok abi, tek kalacağız. İhanet ediyorlar çünkü.
Evet. E, Faruk bu arada sana şuradan ee, dur bakayım. Oğlum birileri ateş ediyor Faruk.
Abi sıkıyorlar sana.
Şu mu sıkıyor lan?
Aha öldürdüm. Level iki oldum bu arada. Faruk arkadan geldi. Faruk yine mi öldün ya?
Ben öldüm ama bayağı bir kişiyi öldürdüm. Bak gemimiz sağlam. Bu gemiyi korumamız lazım.
Aa, aynı noktada spamlanabiliyorsun. Oha, adamların yaptığı şeye bak oğlum.
Oha jet gibi geliyorlar.
Ben de öldüm.
Abi biz bunlara dayanamayız biliyorsun değil mi?
E, dayanamayız tabii ki.
Patlatmaya başladılar bile.
Aha! Doğdum Faruk bir yerde. Bir tane şey atmıştım buraya. Duruyor. Allah! Evet dur bakalım. Sana doğru gelebilecek miyim?
Abi yan gemiye atla, yan gemi. Ay yan gemiyi çökerttik.
Dur dur. Şunu abi şu eğer alırsam şunu. Ben abi saldırıyorum. Botsuz bir şekilde saldırıyorum. Kim öldürüyor oğlum beni? Birisi mi takip ediyor? Kaydırın bak size ha. Et et ama takıma nasıl sokabiliyoruz bunları? O, o karşıdaki şeyler bizden değil.
Abi
Ultiyi nasıl sokuyorsun? Ultiyi soksana.
derken
Takıma sokabiliyor musun ultiyi?
davet edebiliyorum.
Et.
Edeceğim, bekle de sen yardım et abi, gel buraya. Bu daha sağlam, baksana nasıl yapıyorum.
Ha dur. Oğlum ne oldu? Şeyin içine girdi bu. Nasıl, nasıl bir şey yaptın? Dur ya şuradan hemen palet. Palet koyayım. Paletler ne olur? Paletler üstüne mi koyacağım? Bir şey yapacağım dur.
Dur bekle, ben herkesi alayım.
Aha bunu böyle yapacağım. Abi durun lan. Faruk bunları böyle koydum abi bak.
Heh öyle koyun.
Dur. Sen büyüt ben. Ulan durun ne oluyor? Lan! <laughs> Evet bu oyunda böyle bir şey var arkadaşlar. Gitti yani harbiden gitti ya. Tekrardan ispa şey yapabiliyor musun onu? Ne oldu lan, yine başka bir yere gitti. Faruk. <laughs> Sen takıl abi. Ben şunu şey yapayım.
Ya mahvediyorlar ama böyle. Hemen botumuza saldırıyorlar.
Aynen fark ediyorum yani. Az sonra şey olacak dur. O, o zaman abi hadi hemen şuradan bir şey yapayım. Tekrardan. Hadi abi hadi hadi çabuk çabuk. Su yükselmeden hemen şey yapmam lazım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Ah bir tanesi falan yamuk oluyor ama yapacak bir şey yok artık. Eyvah eyvah. Çabuk çabuk. Koy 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 koy. <laughs> Çok acayip bir şey yaptım ama yapacak bir şey yok yani. Az sonra çünkü şey yapabilir. <laughs>
Benim botum bot değil ki. Oyun safı siz oradasınız.
Zombi dehşeti.
Geliyorum.
Ulti kusura bakma dostum. Aha öldürdü beni. En azından bir tane botum var arkadaşlar. Üzerinde spawnlanabiliyorum. Aa Faruk öldün lan.
Bize tarıyor.
Kim tarıyor lan? Oğlum karşıdakinin gidiş şekline bak. Faruk kolumu kopardılar. Faruk arkadakileri öldürelim. Çabuk çabuk çabuk.
O bizden. Küçük patates bizden abi.
Ha güzel. O zaman sudaki kim?
Sudaki bizden değil. Tara ona.
Nerede oğlum?
Öldü. Gitti.
Öldü mü? Tamam güzel. Bu arada hala oyun oyun sırasında şey yapabiliyorsun Faruk, koyabiliyor musun?
Cyber da bizden değildi. O da gitti.
Koyabiliyorsun, bilgin olsun.
Ha.
Evet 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 kesinlikle. O yüzden çevirme yapalım.
Bir dakika. Öleyim. Şöyle yapayım hemen. Siz o sırada oyalayayım, ben yeni bir bot yapayım hemen adam gibi.
Tamam ben de hemen şu sırada zaten şey yapacağım. Oyun ge- gerçekten kaliteli bir oyun ha.
Ben beğendim yani. Kısmen.
Mesela düşünsene çok güzel bir şey yapıyorsun. Geliştirebildiğin kadar geliştir. Şöyle kendimizi koruma altına alalım abi. Bu arada oyunda belli şeyler alabilmek için, o tahtaları alabilmek için biraz da gelişmek gerekiyor galiba. Şöyle koyalım. Gel abi. Şuraya da koyarsak çok daha güzel olacak. Biraz ortası boş.
Abi benim levelim fazla, ben burayı sağlam yapabilirim de beni koru.
Ortaya da yapmak lazım ama.
Tamam mı?
Faruk şu an kimseyi koruyabilecek pek şeyim yok açıkçası. Karşı taraftan birisi...
Sen beni koru, benim levelim daha yüksek. Ben daha iyi şeyler yaparım buraya.
Tamam Faruk, şu karşı taraftan kim ateş ediyor? Evet onu alacağım Faruk, dur gidiyorum. Oğlum adamın silahı var lan. Adam beni öldürdü.
Aha çöküyor Allah.
Şu an ee, merak ettiğim şey Faruk, A'da mıydık B'de miydik? Ha, A.
Aa kuraklık. Tamam.
Aha tamam çok güzel abi hadi. Bunun üzerinde çalışma yapalım mı? Yapalım. Çünkü az sonra su yükselebilir. O yüzden bence bunu sağlamlaştırmak bizim görevimiz. Kim koydu lan onun arasına onu? Şöyle biraz dandik olacak arkadaşlar ama en azından hani oyunun şeyini kavramak maksatlı hızlı bir versiyon olacak bu. Aga çıkın şuradan ya. Evet gerçekten <laughs> level arttıkça farklı farklı şeyler geliyor. Bak mesela şu neymiş? Kabin. Kabin var lan. Şöyle kabinleri şöyle değil de ee, R ve twist. Tekrardan. Aha.
Ne diyor? Dur lan okuyayım dur. Lumber Tycoon ne zaman oynayacaksınız? Şu an onu konuşulacak şey değil. R, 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 R. Evet bu gerçekten bence daha güzel. Bu arada çok koydukça malzeme Faruk şey yapıyor ya, level kasıyor.
Aynen. Ben size yardıma geleyim şöyle.
Şurayı da kapatalım mı diyeceğim ama dur lan.
Abi Allah aşkına ne yaptınız buraya?
Ev! Gemi yaptık.
<laughs> Ev değil bu. Toptancı.
Tamam dur işte bak dur şimdi. Dışarıya doğru büyüteceğim bunu, sonra yıkacağım onu, anladın? Şöyle. Bak şimdi güzel güzel koyacağım. Durun lan, hareket etmeyin.
Bak oyun başladığında e, bize tarayabilirler bu kişiler. Hemen öldüreceğiz onları.
Çıkardın mı ki şeyden? Her şey bunlar.
Ya sadece bizimkiler mister Öte küçük patates bir de sen ben. Diğerleri bizden değil.
Tamam fazla kişiyi sokma çünkü çok karışıyor.
Abi güzel gemi oldu.
En azından düzelteceğim ben bunu, düzelteceğim. Sen şey yap Faruk. Şimdilik bilerek böyle yapıyorum. Daha sonra yıkacağım. Şu an level dört oldum. Farklı farklı çünkü şeyler açılacak. Anladın mı? Ne kadar çok koyarsam o kadar iyi. Şimdi dışarıya doğru güzelce genişletiyorum ben. Kasanın altı bunlar olması zaten güzel. Paletler üzerinde olmaz gibi geliyor bana. Bir de şu oynatmasalar şeyi. Gemiyi.
Bu e, bizim takımdan olmayanlardan dolayı. Onları öldüreceğiz hemen.
Silme şeyi varsa şu şeyi silebilir misin Faruk? Gelsene bak dışarıya bak. Faruk gel dışarıya.
Silmeyi bilmiyorum ben.
Allah Allah. Delete. Aha yükseliyor Faruk.
Ve başla abi çabuk gel. Öldüreceğiz hemen.
Tamam geldim.
Öldüreceğiz bunları. Bizden olmayanlar hemen ölür.
Evet bir tane daha mesela Woolbeam diye bir şey açıldı.
Tara abi.
Bak mesela bu daha iyi. Faruk. Lan nereye çıktım ben? Allah cezanı vermeye. Oğlum ters döndü lan bu galiba.
Hayır hayır ters dönmedi sağlam.
Oğlum ben neredeyim o zaman?
Mı ters dönmüş mü? Abi üstündesin.
Ha üst kat mı yaptınız lan? Harikasınız dostum. Çılgınsınız. Evet küçük patatesmiş lan bu.
Üst kata başladık sadece çatı yapabildik.
Tamam ulti de bizden. Tamam tamam çıkacağız abi. Şu an çok güzel olacak bak şu an. Şunu dışarıdakini alayım.
Biraz batıyor ya. Dengelemek lazım.
Batıyor o çünkü yamuktan dolayı. Dengeleyeceğiz abi. Bak mesela şurayı nasıl yaptım. Şu dışarıdakini öldürelim hadi. Arda Keskin. Kusura bakma bro. Faruk ateş ediyor birisi. Şu Arda'ya vursanıza Faruk.
Öldü.
Evet gitti ha şükür. Dur Faruk. Ee, sende şu şeyden var mı ya? Oha. Oha. Bugün kralı oldu.
Ya bir sıkıntı böyle herkes girince sıkıntı çıkıyor böyle.
Evet evet kesinlikle. Maalesef bu oyunda da bu kadar oynayabileceğim. Şunları koyarsam çok daha güzel olacak ama.
Oha oha, birisi ateş ediyor. Hemen şuradan gizlenmem lazım.
Abi gizlenmekten çok biraz savaş.
Can yeni işte güzelleştirip saldırmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Abi şu anda güzelleştiremeyiz. Şu anda savaştayız.
Faruk sen güzel duvar koyabilir misin şuraya? Şunu yavaş yavaş büyütelim hadi. Faruk.
Bir dakika.
Sen başka bir gemi mi yapıyorsun lan yoksa?
Yok. Abi burayı çok büyütüyorsun ama.
Hadi şuna gel.
Küçük olsun, savunmalı olsun.
Hayır hayır. Sen duvar dizersen işte şu an şey olacak bu. Level beş oldum bu arada.
Bende para yok adam gibi.
Oğlum bende mi para var?
Sana kaç para var? Sana altı bin üç yüz var.
Ne bileyim oğlum.
Sen bayağı koyarsın. Aynen.
Arada boşluklar bırakıyorum. Faruk çık oradan çık. İçeriye gel. Abi güzel işte bak. Yani ben daha sonradan sizler şey yaparız. Lan! Fazla hareket etmeyin bebek.
Abi savaş açmaya başladılar.
Faruk ben yükseltmeye devam ediyorum işte. O sırada sen de şey yap. Saldır şu kısma. Bak buradaki bir tane şeyimiz kırıldı. Evet güzel abi. Bir tane daha yükseltmeye çalışacağım ama.
Çok seri yapın abi. Çok yavaş yapıyorsunuz.
Of Faruk. Aşağısı nasıl kırılıyor ya? <laughs>
Gemi çöküştü abi.
Dur dur araları boşluğa dolduruyorum abi. Burada işte bak birisi saldırıcı. Ben burada şeyim. Gemiyi tamir ediyorum.
Senin hiçbir faydan yok ki.
Gemiyi tamir ediyorum oğlum. Siz saldırsanız da işte. Adam ben bu duvarları kim kuruyor diyorsun zannediyorsun? Ha?
Ama öyle kolay değil yani adamları savunmak. İnşaat yapmak kolay.
Abi yani burada kaç kişisiniz? Saldırın işte. Yaz. Aha. Hayır. Dur dur dur. Evet. Tamam silah aldım. En azından biraz daha şu an inene kadar şu an kendimizi savunabiliriz.
Bak.
Faruk şunu alacağız şunu.
Şurada adam var görmüyorsunuz bak. Adam var görmüyorsunuz.
Tamam tamam dur. Aldım güzel.
Adamların evlerini yıkın.
Faruk bir de şurası var.
Adamlar hemen yakınımızda. Tar onlara. Umut'un evi şurası.
Abi dur dur alıyorum alıyorum alıyorum. Hadi az az.
yedi saniye var. Bu gemi hayatta kalır.
Şu an çok güzel vurdum abi.
Problem yok.
Gerçekten yalnız güzel oyun. Mükemmel oyun.
Tamamdır.
Aa bitti bu kadar. Aha. Hey, altta kaldım.
Altta kaldı.
Arkalıyoruz.
Ay.
<laughs> Bitti. Evet abi içine nasıl gireceğiz lan şimdi bunu? Ha şurada açıklık var. Mustafa beni.
Gir hemen devam et.
Ha harikasın. Faruk ölmüşsün lan sen.
Ben reset karakter çektim.
Ha.
Şöyle.
Lan dur.
Şöyle.
Ah yüklenmesi için belli bir zaman gerekiyor. Abi şöyle güzel tamamen yükseltelim. Bak Faruk bayağı bir yükseltiyorum.
<laughs> Güzel. Aralarda boşluklar bırakıyorum. Oralardan ateş edebiliriz, tamam.
Bak şurası sağlam abi, tamam mı? Şurası sağlam.
O ne lan? Oğlum o metali kim koydu? Metal kimde açıldı lan?
Biraz pahalı, ben koydum.
İyiymiş.
Bak.
Oo, uçtum. Yapmayın abi. Bu başka kişiler binince mi oluyor böyle?
Evet.
Bir de Faruk bilmek için şey yapacağım.
Benim para bu kadar abi.
Abi durun lan.
Ya durun ya.
<laughs> Adam botunu bizim botun altına soktu oğlum. Aha. Abi gördünüz mü? Bak bu ee...
Umut yapıyor Umut.
Al abi şunu o zaman. Umut beni şey yapıyor ya. Yapma de, yapma şuna. Ya abi bak bu tarz kişileri gerçekten bak ba e, banlarım. Bir daha da yani beni takip bile edemez yani ha. Umut'a söyle yani. Rica ediyoruz öyle bir şeyler yapmasın. Faruk. Aynı server'a bile gelemez yani böyle. Yani gördüğünüz gibi resmen savaşıyoruz yani. Savaşarak burada şey yapmaya çalışıyoruz. Al işte. Evet. Dur bakalım Faruk, çık şuradan. Aha, abi biraz koymakta zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle. Bayağı bir şey yaptım Faruk, döndürdüm. Tamam tamam. Sen söyle ona gerekirse. Şöyle şunu da koyayım şuraya abi. Evet abi güzel. Dur yükselsin biraz abi. Şu an evet burada. <laughs> Aha gitti. Gemi gidiyor abi. <laughs> Gemi! Hayır! Ters döndü lan. Herkes şu an içinde boğuluyordur büyük ihtimalle. Neyse. Botumuzu sevledim abi. Evet, slotta tekrardan şey yapalım. En azından bir sıkıntı oldu takdirde Faruk onu kim bozacak şimdi? Tekrardan şey yapabilirim. Load bot. Accept. Oğlum korktum lan şimdi. Geliyor. Oğlum yine mi acayip crack düzeldi değil mi?
Kim o? Öldürelim onu. Çıkıyorum ben, dur. Bitti bitti bitti. Şu an aşağı... Aa bu bizdenmiş lan. Efe Demirkan da bizden. Kimse yok oğlum şu an. Herkes bizden. Şu karşıdaki kim? Öldür onu. Evet, yaklaşamasınlar abi. Aynen bak. Yani oyunda bu arkadaşlar. Yani aslında bu kadar kişiyi de şey yapmak yani biraz şey oldu ama niye çıkamıyor buradan? Nerede Umut? Daha ileride mi? Tamam, az sonra gidecek o. Korkma sen. Atlıyorum ben hatta. Alttan gireceğim. Yüzüyor, yüzüyorum ona. Göremiyor değil mi beni o? Öldü mü? Nerede? Nasıl düşüyor oğlum? Kim ateş ediyor? Söyleyin bana. Aa, Umut'un silahı da büyük ha. Hey, öldürdü beni. Umut Wolf. Geldim abi, geldim. Bak buradayım. Üst kat mı attınız lan?
Üst kat vardı işte, buradayız biz.
Ha. Kim bu? Aa bitti.
Ha bitti.
Şükürler olsun.
Çabuk.
Hemen düzeltelim abi. Ne yapıyoruz?
Şimdilik ee, ben para harcamayacağım.
Şurayı bir start'a sokayım.
Sadece hataları gö- götüreceğim.
Silip şey yapabilirsin.
Hatalar şuradan tırmanabiliyorlar. Tırmanmasınlar.
Bu arada Faruk... Ne oluyor oğlum? Su yükseliyormuş gibi haller. Şey yap, şey hatalı o kalınlaştır, kalınlaştır yıkılmasın diye. Anladın?
Ama bak çok bağımsız koyma.
Ya şu an düzeltiyorum ben onu. Ara içine sokabiliyoruz zaten Faruk.
Biliyorum ben işte çok bağımsız olanları kapatıyorum ki simetriden dolayı gitmesin diye.
Şimdi simetriyi de kaydedeceğim zaten. Şu an hızlı yapmaktan dolayı yavaş, biraz daha zamanlı bir şey olsa anladın. Sıkıntı olmayacak ama başka ne yapabiliriz şimdi? Şu altını acaba kalınlaştırsak nasıl olur? Başka ne yapabiliriz? Şuraya sokabiliriz. Gel abi. Şöyle şuraya. Güzel. Level yedi oldum bu arada. Sen?
Ben kaç levelim bilmiyorum ki.
E nasıl çıkacağız? Ha?
Neye?
Faruk? Suya. Aşağı suya diyorum, gemiye.
Ben çıktım. Ya zaten girersin. Bak buradan çıkılıyor abi, gel. Tam buradan.
Dur.
Hop şöyle giriliyor. Abi herkes team'i aldım ha. Çok kişi team'de var.
Allah abi yoksa ya takla oluyoruz yani. En azından oyunda başka kişiler varsa. Oğlum bu ne? İçeriye nasıl gireceğiz?
Buradan. İçeride ama canı az olan girer.
Ha?
Saklanır burada. Mermi geçirmez bir şeylerle doldurdum burayı.
O zaman duvarları yükseltmek gerekiyor şu an. Yukarıya galiba böyle bir bina çıkacağız yani Faruk ha?
Ya yine yaptılar ya.
Allah! Kim var? Kim o? Kim, kim o abi? <laughs> Kim lan bu? Faruk ne yapıyorsun? Ters çevirdin oğlum gemiyi. Seni süreceğim ben geminin ta. Oğlum bak haritanın dışına çıkacağız lan. Haritanın dışına kadar geldik ya.
Geberin, yapacak bir şey yok.
Dur tekrardan kuruyorum ben şeyi, gemiyi.
Abi koyacağın yere ya. Hangisi bizim gemi? İki, o üç tane yedek gemimiz var.
Abi dur. Kurdun mu? Kurdum.
Aa dönüyor dönüyor. Ha, tam kendine geldi.
Dönüyor. Evet tamam güzel. E, tekrardan kurayım şu şeyi. Dur bakayım.
Koy buraya. Ama bak düzgün koy.
Çık şuradan. Çık çık çık. Ha?
Ya bak.
Aa ters. <laughs> Ne bileyim oğlum, ben direkt ilk başta çıkınca. Sür bakayım geriye doğru. <laughs> Geriye doğru sürünce anlıyorum. Tamam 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 dur. Alt, altı da kurayım ben en iyisi o zaman. <laughs> Ters dönüyor ya. En azından ortada kullanırız.
Geminin durumu kötü.
Dur.
Aa kuraklık başladı, dur.
Faruk arkaya da kurdum tamam mı? Eğer dönersek şayet orada da şey yaparız.
Peki.
Okey. Dur abi şunu tekrardan döndüreyim Faruk. Oyunda daha farklı. Dur bakayım. Abi ışık bile var Faruk.
Aynen var her şey. Bir gemi işte, bildiğin gemi yapabiliyorsun.
En azından şöyle bir bildiğin gemi yapabiliyorsun. Kocaman kocaman. Abi abiden çok süper ya. Evet beyler durun. Al.
Bekleyin, beni de alın.
Herkes otursun buraya.
Daha elli dört saniye var da. Oo. Gemi kendi kendine gelmeye başlamış.
<laughs> Gemi kendi kendine geldi. Dur bakayım burada ne varmış. Ha bu steel beam boş ver.
Kendi haline geliyor gemi yani.
Bu arada Ice Shield ne oluyor lan? Armor'da var.
O, o da böyle savunma. Bunları dikersen güzel olur. Bunların canı fazla oluyor.
Oturduğum yerden iş yapmaya çalışıyorum yani. Senin şoför koltuğunun önüne şey yapıyorum ki, yükseltiyorum ki.
Ha bak şimdi oldu.
Yani
Speed hız basıyor yani, çalıştı. Aynen.
çalıştı mı? Dur bakayım bu neymiş?
Sular yükselince basacağım hemen gaza. O, o da öyle bir savunma, daha güçlü.
Abi dur bakayım ben şimdi. Aynen o da daha güçlüsü. Bu ne lan?
İyi bari bunları öğretmem iyi oldu sana.
Kabin var. Kabin içine bir şey koymadıktan sonra ne yapacağım?
Ha başlıyor.
Yükseliyor Faruk. Beyler oturun oturun oturun. Hadi. Faruk sürüyor musun? Abi niye oturmuyorlar? Herkes otursun hadi.
<laughs>
O kadar koltuk yaptım size. Faruk arkada Ayberk var oğlum. Dönsene, nereye gidiyorsun? O ne lan?
Abi sıkıyor ya.
Oğlum. Kim sıkıyor? Öldü o, öldü. Rahat ol sen.
Dur bekle evini patlatayım.
Evet beyler hadi ee, patlat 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 patlat. Kalmasın ya. Harbiden ha bak bu şekilde gemide de yok edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatta kalmanın bir farklı yöntemi bu.
Ya abi diyor.
Artık o adamın.
Dur diğer gö- diğer gemiye savaş açın abi.
Ya kusura bakma yani. Şuna mı? O kimin? Evet ona ona ona. Park döndürsene sen. Niye döndürmüyorsun? Dur bakayım ben şu şeye bineyim ya. Evet gidiyoruz. Bu arada nasıl gidiyoruz?
Gidiyor gidiyor şu anda.
Gidiyor da nereye doğru gidiyor? Ben bir şey yapmıyorum ki. Mouse'a göre mi? Fark nasıl gidiyor oğlum bu? Ben bir şey yapmıyorum ki. Dur bakayım. Oğlum iki tane şey atmışlar buraya.
Hani biri daha attı oraya. Alt katın durumuna bakacağım.
İki. Alt kat galiba su alıyor çünkü sağ taraf yattı.
Al, alt kat çok fazla su alıyor.
Evet biraz daha kavrayabilirsem gerçekten güzel olacak ama biz kendimiz en iyisi. Bu arada hiçbir şey, haritada hiç kimse kalmadı ki Faruk. Kim lan şu? Kendine yatak yapmış gibi. <laughs> Şuna bak.
O küçük patatesin yan. Yo Efe'nin. Ama bu bizden olması lazım.
Aynen bizden.
Abi bize savaş açıyorlar, yardıma gel.
<laughs> Ha çıktım. Kim lan? Kim açıyor? Tamam Faruk ben de diğer taraftan ateş ediyorum. Kıracağım şimdi onun bloğunu, ondan sonra onu şey yapalım, tamam mı?
Orası değil, onun önündeki. Biri sürmesi lazım şunu. Biz kaldık burada.
Bak adam ne kadar hızlı sürüyor, gördün mü? Çünkü şey, resmen gemimi terk ettim lan. Ne, dur şuna doğru gidiyorum. Yüzerek gideceğim hacı.
Faruk bu galiba ha gemi. Arka tarafından şu an giriyorum birisi var mı diye. Kimse yok oğlum burada. Evet, bitti.
Kazandık.
Evet arkadaşlar. En azından hayatta kaldık. Gerçekten e, savunmamızı gerçekten sonra. Tabii sürmede biraz aksaklık yaşadık.
Ve bu arada kaydetmeyi unutma.
Belki de o e, evet kaydedelim. Yani çok <laughs> süper bir gemi yaptık yani. Bunu gökdelen gibi uzatabiliriz adeta. Tabii ki bu deneme amaçlıydı. Ve e, bu, özellikle arkadaşlar sizden rica ediyorum. Gördüğünüz gibi beş altı kişi aynı gemiye binmeye çalışınca resmen bir katliam oluyor. Yani gemi alabora oluyor ya. Kurtarmak çok zor oluyor. Şuraya bak. Ah gitti gemi işte bak. <laughs> Adamlar çünkü ne yaptığına baksanıza her tarafa şey koyuyor ya. Yani yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Sizin e, benle aynı oyunda olmanız beni mutlu ediyor ama hani bu şekilde müdahale etmeniz beni üzebiliyor. Daha az müdahale ederseniz çok sevinirim. Bir bölümümüz daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok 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 güzel oyun. Yani çünkü ufku geniş bir şekilde geminizi inşa edebilirsiniz ve o şekilde oyuna girebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayınız. Videomu paylaşırsanız da bize destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Kayıt bitti. Kayıt bitti. Evet. Bitti.